Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda güzel bir elma sirkesi yapımını paylaşmak istiyorum. Bu elma sirkesini içebiliriz de. Yalnız elmalar organik olursa çok daha iyi olur. Kırmızı veya yeşil elmadan 1,5 kilo kadar elmayı güzelce yıkayalım. Eğer pazardan almışsak sirkeli suda bekletelim. Ova ova iyice yıkayalım. Daha sonra kabuklarını soyacağız. Çekirdek yatağını çıkaracağız. Küp küp doğrayacağız. Bunun için de büyük bir kavanoza ihtiyacımız var. Büyük, büyük kavanozun içerisine atacağız. Üzerine mutlaka içme suyu koyacağız. Çünkü bu elma sirkesi içilecek arkadaşlar. Kavanozun 3'te 1'i boş kalacak şekilde suyunu da ilave edeceğiz. Elmalar hazırlandı. Küp küp doğradım arkadaşlar. Kavanoza aldım. Üzerine içme suyunu koyuyorum. Dediğim gibi 3'te 1'i yukarı kısımdan boş kalsın. Sonra tahta kaşığın sapıyla arkadaşlar fazla elmaları zedelemeden, çünkü sonra yumuşayacaklar. Arada bir böyle karıştıracağız. 30-35 gün her gün aynı şekilde yapalım. Ağzını tülbentle ya da bir havlu kağıtla kapatalım. Kenarından lastikleyelim ki yine de hava almasın. Güneş görmeyen bir yerde, mutfağımızın bir kenarında kilerimiz varsa bir dolapta serin, karanlık oda olması çok da önemli değil arkadaşlar. Önemli olan biraz serin olması, güneşi fazla görmemesi. Elma sirkesi neredeyse oldu arkadaşlar. Karıştırma işlemini elmalar dibe çökene kadar her gün dikkatli bir şekilde elmaları ezmeden yapıyoruz. Bu kısım önemli. Elmalar dibe çöktükten sonra karıştırmıyoruz. 2-2,5 ay kadar sonra beklettikten sonrasında elma sirkemiz hazır hale gelmiş oluyor.
Bazen ağzını kapattığımız bu tülbent etrafında minik sinekçikler oluşabilir. Korkmayın bundan. Daha sonrasında zaten beklettiğimiz sürede göreceksiniz sirke anası da oluşacak. Oluşan o sirke anasını bir başka küçük bir kapta sirke içerisinde bekletebilir. Başka zaman elma sirkesi veya başka sirke yapacağınız zaman onun içerisine atıp kullanabilirsiniz. Tülbenti tek kat örtüyorum ve bir pencere yanında, bir kapı ağzı yanında olabilir. Hava almasını mutlaka sağlayalım. 2-2,5 ay kadar oldu. Bekletiyoruz. Sirkemiz oldu artık. Elma sirkesini üzerini açalım. Bir güzel süzelim. Sağlık dolu günlerde tüketmek dileğiyle. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum.